Kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, bir at çiftliğindeyiz. Buranın ismi ne Yelda?
Antalya Binicilik ve Atlı Spor Kulübü.
Kulübü. Oradayız. E, çocuklar için geldik. Çocuklara çok güzel terapi eğitimleri, at terapi eğitimleri veriyorlar burada. O yüzden biraz Yelda ile sohbet edelim. Hem siz burayı tanıyın hem de e, çocuklarınıza böyle bir düşünce varsa ya da bazı e, çözemediğiniz problemler varsa özel problemleri at terapiyle çözebilirsiniz.
Özel problemler.
İlk önce benim videolarımdan kanalıma abone olanlar Yelda'yı aslında tanıyor ama ben yine de kendisini kısaca tanıtmasını istiyorum. Kanala hoş geldin Yelda.
Hoş bulduk, merhaba. Ben fizyoterapist Yelda Kaya. Özel gereksinimli çocuklarla çalışıyorum. Ee, destekleyici terapi olaraktan Antalya Binicilik ve Atlı Spor Kulübü'nde hipoterapi uyguluyoruz burada çocuklara.
Yelda, ata e, tutkun ya da aşkın ilk karşılaşman nasıl oldu?
Wow.
Yani bu yolda nasıl e, ata aşık oldun ve atlı terapiyi kendini hani orada buldun? O süreçten biraz bahseder misin bize?
Tabii şöyle oldu. Yaklaşık on sene öncesinde ben bir terapi alıyordum. Ee, kendi korku travmalarımı... Evet, teşekkür ederiz.
<laughs> O da katılıyor.
<laughs> Korku travmalarımı e, atlı terapi sayesinde yenmeye başladım. Kendi terapistim kendim oldum aslında. Çünkü on yıl önce bu kadar yaygın değildi. Bir terapistimin bana söylediği şey şuydu. Evet, bundan sonra kendi terapistin kendinsin. En sevdiğin hayvan ne diye sorduğunda ben at dediğimde, e, bundan sonra bana gelmene gerek yok ve anlatmak istediğin her şeyi atın üzerinde onunla bir bağ kurarak anlatabilirsin demişti. Ben İstanbul'a döndüğümde bir binicilik kulübüne hemen üye oldum.
Ve atla e,
<laughs> Ve atla ilk tanışmam oldu. İstanbul'da Büyükçekmece'deydi ilk deneyim, hiç unutmuyorum. Her gittiğimde yaklaşık dersimden yarım saat öncesinde gidip önce bir kendi kendime box'ta, atın box'ının içerisinde bir konuşma terapisi uyguluyordum. Pardon, yani böyle konuşarak kendimi sakinleştiriyordum. O hafta neler olduysa onları anlatıyordum. Kendi kendime terapi uyguluyordum. Tımarlama.
<laughs> tımarlıyordum.
<laughs> Bunu evet, benim için çok sakin.
Ben de Yelda ile birlikte tanıdım açıkçası hipoterapiyi. Yani çok e, en azından bizim çevremizde çok tanınan bir e, terapi yöntemi değil. E, hangi e, sıkıntılarda ya da hangi terapiye ihtiyaç duyduğun anlarda hipoterapiyi tercih edebilirsin?
Aslında birçok farklı alanlar var.
Hı hı.
Türkiye'de sadece özel gereksinimli çocuklarda hipoterapi denilince e, çok daha farklı çalışmalar yapıyorlar.
Mesela? Hı.
Ama bizim öğrendiğimiz akademideki en büyük şeylerden biri sadece özel gereksinimli çocuklarla kalmayacağını, e, diğer alanlarla da çalışabileceğimizi öğrettiler. Örnek veriyorum, e, bir yetişkinde multiple skleroz gibi. Onda da çalışmalar yapılıyor.
Evet.
E, hemiplejik hastalarda da çalışmalar yapılıyor. Çok güzel, evet.
Aa.
E,
Hemipleji hastası nasıl ata biniyor?
Yani şu an ben bir sağlıkçı olarak.
O da <laughs> özel bir teknik, özel bir yöntemi var onda mutlaka.
Ya süper.
Ee, bize öğrettikleri bir başka güzel bir şey, e, farklı bir durumda ani, yani bu bir savaş sonrası içerisinde gazilere yapılacak olan uygulamalardan da bize bahsedilmişti.
Evet.
Bunlar var. Ee, özgül öğrenme güçlüğü olan çocuklarda da çalışabiliyoruz. Ee, normal bireylerdeki çocukların derslerine, e, takviye olarak, yani destekleyici olarak diyeyim, akademik olarak da atlı terapiyle çalışmalar var.
Hı hı.
Yani sadece özel gereksinimli bireylerle kalmayıp diğer alanlarda da devam edebiliyoruz. Özel gereksinimli bireyler, e, Down sendromlu, serebral palsi, otizm gibi belli başlı tanıları olan çocuklarla ilgili.
Aa, süper. Ben Yelda'yı çok iyi tanıdığım için çok güzel çalışmaları var. Hem e, böyle otizm çocuklarda hem yani özel gereksinimi olan çocuklarda çok güzel gelişmeleri kaydettiler. E, peki en son şöyle bitirelim. E, buraya nasıl gelebilirler? Yani atlı terapiyi nasıl talep edebilirler ve nasıl ulaşacaklar sana?
Öncelikle şu şekilde, hem sizin kanalınıza abone olarak, <laughs> e, kendi web sayfamdan, yani Instagram hesabımızdan, evet,
Ben Instagram hesabını da e, açıklama kısmına muhakkak bırakırım.
Instagram hesabımdan D M yoluyla ulaşabilirlerse ben her türlü destek olmaya hazırım. Ee, Antalya Binicilik ve Atlı Spor Kulübü, e, Lara'da bulunuyor.
Hı hı.
Antalya'da yaşayanlar için, e, yol tarifi vesairesini link olarak bırakabiliriz mutlaka.
E, link olarak bırakalım. Aynen. Buraya gelip her zaman atlarla tanışmaları gerekiyor.
Buraya gelip <laughs> beni bulabilirler. Evet, yani terapiye başlasalar da başlamasalar da, e, özel gereksinim tanısı olmasa bile bu alanda merak eden herkesi mutlaka bekliyorum. E, yeter ki bir şeyler hani öğrenilsin, burada da farklı bir şeyler olduğu hani bilinsin.
Ata dokunmak bile o kadar güzeldi ki ben çok e, iyi hissettim kendimi.
Bazı insanlara destek olalım.
Bu anları da sizinle paylaşacağım zaten.
Senin çocuklar da bugün yaptı.
Evet, çocuklar çok tatlıydı.
<laughs>
Mete çok güzel dokundu.
Aa, ben dokunmaya korkuyorum ama nasıl olur falan derken sonra aa, ben çok sakinleştim, çok iyiyim vesaire.
Üzerine yattılar. O da mesela İsmet işte diyor ki anne ben ne hissediyorsam o da hissediyormuş. Ee, bizim için çok güzel bir deneyim oldu. Çok teşekkür ediyoruz bu olanağı bize sağladığın için.
Rica ederim.
Yetişkinler var ya. Geçebilir miyim ben artık? Güzel oldu. Ne yapayım? Selamünaleyküm.
Yerim seni. Sen onu tutacağını nereden bildin?
Ata bak. Ayağını geçirmesi orada.
Hı, Allah'ım bacakları.
Sen dinlen, ben alırım.
Hadi Mete.
Sıkı sıkı tutun, tamam mı Mete?
Dik dur, dik dur.
Tamam mı?
Hı?
Anlaştık mı? Bir annene bak, bir bay bay.
Metuş.
Hayır.
Erkek bilmiyor.
Allah Allah ne oluyor hani. Asla hiç kontrol ettim yani.
Hani beni burada kimse avlamayı düşünsün.
Yapıyor için. Allah'ım bir aç. Bir düşüneyim ben bir şöyle binişine bir bakayım.
Ne oluyor diyorum ya. Ben güzel beni.
Baktım ki daha
Kaldır anneni.
yok canım, orada da kapıyı kapatıp oturuyoruz. Bak ne oluyor? Benim arkadaşım var senelerdir.
Sarıl, gel sarılalım. Aç kendini. Koy başını. Annene bak şimdi, annene bak.
Ne yapıyorsunuz? Benim öyle pozum yok ya. Ayıp oldu. Beni çek şöyle yapacağım.
Hadi gel, düzel şimdi. Allah'ım.
<laughs> Sen Hasan'daki marifetlere bak.
Onun bacakları ne oluyor be?
Şimdi.
Artık ata dokunabiliyorum, tırsıyordum. Ama artık o beni anlıyorsa ben de onu anlıyorumdur. Metu Lifestyle.
Sen çok tatlısın. Saçlarını tarayalım. <laughs> Sen terapist misin Ece? Ha? Ece burada e, terapi atlarından bir tanesi.
Yani
Çok uyumlu, çok tatlı bir at. Değil mi Ece? Ben ilk defa karşılaşmama rağmen bana karşı çok uyumlu davranıyor.
bayılıyorlar kumlamaya.
Değil mi Ece?
Bugün doğal hallerini
Yerim seni.
Ha tabii önce etrafı tırtıklamadan.
Sen çok sakinsin. Pony cinsi bir at. E, midilli e, küçük at. Onun yani büyük atlarla ortasında biraz. Midilli'nin büyüyen cinsi diye söylediler. Çok uyumlu bir at. Ben ilk defa karşılaşmama rağmen hiç e, taşkınlık yapmıyor. Sineklerden rahatsız oldu biraz. Değil mi Ece? İsmi Ece. Değil mi Ece? Sen çok tatlısın. Çok şekersin. Ya. Sen çocuklara uyumlu mu davranıyorsun? Seviyor musun çocukları? Yerim seni. Çok tatlısın sen. Maneja gidiyoruz şimdi. Burada kazlar var. Şöyle yürüyeyim biraz.
Yiyor. Tavşan yediriyor.
Çiftlik kurmuşlar. Böyle hayvanlar var.
Ya Ebru içeri girmiş.
Tavşan ol, olur.
Attan tırsıyoruz ama bunlarla aramız iyi.
Sen ne
O şeyi
Gidiyor
yapıyorsun orada?
fareyi sevmiyor gibi aslında.
Annem, anneciğim. Küçükler. Girin.
Şimdi ponilerin yanına geldik. Merhaba. Aa, hemen çıktı, bakar mısın? Senin adın ne? Defne. Merhaba.
Ece az önceki burada.
Ece.
Muhtemelen yorulduğu için yemek yiyor.
Evet. Merhaba Ece.
Hugo. Bak orada özel bir at hazırlanıyor.
Alo.
Evet bak bu çok güzeldir.
Ay canım benim, sen nasıl güzelsin ya.
Geliyor.
Sen nasıl güzelsin. Ay.
Bu taraftan çekersen daha güzel görünür.
Seslere bakar mısın? Gel bakalım.
Sezim seni çek.
Merhaba aşkım.
Biraz ürkütücü duruyor.
Ay yerim seni. Apache.
İmo.
<laughs>
Ergen. Bak
Saçların ne tatlıymış tatlım.
Sen hangisini çekmemi istersin?
Eğer videoyu beğendiyseniz önce kanala abone olmayı, beğen butonuna basmayı e, unutmayın. E, yeni videolarda görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.